Allaha güzel kulluk etmeye çalışacağız. İmtihan olduğunu bileceğiz. Hiçbir hayatımızın hiç, hiçbir gününde, hiçbir anında, hiçbir yerde, hiçbir karşılaştığımız olayın karşısında imtihan şuurunu kaybedip de yanlış iş yapmayacağız. Ters cevap vermeyeceğiz. Edepsizliğe düşmeyeceğiz. Ağzımızı açıp gözümüzü yumup ileri geri konuşmayacağız. Terbiyemizi takınacağız, edebimizi takınacağız. Kulluğumuzu güzel yapıp sevap kazanmaya bakacağız. Çünkü bunların hepsi imtihandır. Öyle insan oluyor ki efendim fakir oluyor, çırak oluyor, maydanoz satıyor, domates satıyor elinde. Sonra bakıyorsun milyarder olmuş. Öyle insan oluyor ki üç tane, beş tane, on tane hizmetçi etrafında dolaşıyordu. Sonra bakıyorsun burada hamal oluyor. Ne yapalım? İmtihan. Allah rızası için gevezelik olmasın diye boş konuş.